Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orkideleriniz çiçekliyken ve özellikle orkidelerinizin çiçek dalları yoksa çiçek dalı çıkarmasını teşvik edecek, aynı zamanda çiçekli orkidelerinizde de sürekli kullanabileceğiniz bir sıvı bitki besininden bahsedeceğim.
Sizler için iki farklı yöntem ile orkidelerinize kullanabileceğiniz sıvı bitki besinleri tarifi göstereceğim. Birinci sıvı bitki besini tarifimde özellikle çiçekli orkidelere verebileceksiniz. Yine aynı şekilde diğer sıvı bitki besini tarifimde eğer orkideleriniz hiç çiçek dalı çıkarmıyorsa gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz doğal bir sıvı bitki besini olacak.
Bu hem orkidelerinizin yeni yaprak çıkarmasına hem bol bol çiçek dalı ve kök çıkarmasına da e, inanılmaz etkili olacaktır. Bugünkü sıvı bitki besinini yumurta ile yapacağız. Daha önce sizlere yumurta kabuğundan sıvı bitki besinini nasıl hazırlayacağımızla ilgili değişik yöntemlerden bahsetmiştim. Bugün ise e, sürekli olarak evimizde yapmış olduğumuz bir yöntemden bahsedeceğim. Bunun için gerekli malzememiz sadece su. Bir tencerenin içerisine suyumu koydum. İçerisine yumurtaları koyacağım. Öncesinde yumurtaları çeşmede yıkayacağım ve daha sonra tencerenin içerisine koyup kaynatacağım. E, normalde bunu kahvaltı için hazırlıyorum. Sizler de sabahları eğer evde yumurta haşlıyorsanız sizlere tavsiyem bol suyun içerisinde haşlamaya çalışın. Böylelikle haşlamış olduğumuz yumurta suyunu e, evdeki bütün çiçeklerimize verebiliriz. Ben sadece iki tane yumurta kullanıyorum. Sizler istediğiniz kadar yumurta e, kullanabilirsiniz. Yumurta sayısına göre suyu daha da artırabilirsiniz. iki yumurta için ben bir litre su koydum ve kaynamaya başladıktan on dakika sonra mutlaka ocağın altını kapatın. Daha fazla kaynatmayın. Bakın on dakika kaynadıktan sonra hemen ocaktan aldım ve içindeki yumurtaları çıkarıp suyun soğumasını bekleyeceğim. Evet, suyumuz soğudu. Artık bu suyu evdeki bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Hem orkidelerinize hem de evdeki menekşelerinize, aloe vera çiçeklerinize ya da diğer bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bunun çiçeklerinize hiçbir zararı olmaz fakat çok faydasının olduğunu sizler de göreceksinizdir. Bakın bu şekilde suyumu koydum ve şimdi bu suyumuzun içerisinde bol miktarda kalsiyum var, fosfor var ve vitaminler var. Ve bunlar da zaten eğer evde çiçek besliyorsanız mutlaka belirli aralıklarla düzenli olarak vitaminler vermeniz gerekiyor.
Hazırladığım karışımdan her bir saksı için beş yemek kaşığı kadar kullanacağım. Bu tarz sıvı bitki besinlerini orkidelere çok fazla vermiyoruz ve bu karışımı ayda bir kere dönüşümlü olarak verebilirsiniz. Bu karışımı vermeden önce orkidenin köklerine bakıp verebilirsiniz. Sizlere sonuçları da göstermek istiyorum.
Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntem için yumurta kabuklarını yıkadım. Şimdi temiz olan yumurta kabuklarını bir şişenin içerisine koyuyorum. Bütün yumurtaları şişenin içerisine koyduktan sonra üzerine yine arıtma suyu koyacağım. Ve üzerine alabildiği kadar su ilave edin. Bu suyu koyduktan sonra kapağını kapatıp üç gün bekletebilirsiniz. Özellikle kış aylarında uzun süre beklettiğinizde hiçbir sakıncası olmuyor. Fakat yaz aylarında ise bu, bunu sadece bir gece bekletmeniz yeterli olabilir koku yapmaması için. Ve yumurta kalıntıları içerisinde yoksa koku yapmaz zaten. üç gün bekleyen suyumuzu kullanacağız. Yumurta kabukları üç gün bekledi ve şimdi bunu yumurta kabuklarından suyu süzeceğim ve orkidelerim için kullanacağım. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp ve kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz.
Çiçeklerin güneş gibi, su gibi ihtiyaçlarının yanında mutlaka sıvı bitki besinlerine de ihtiyacı vardır. Ee, bu çiçeklerin özellikle bol bol, e, ve büyük çiçekler açmasına yardımcı oluyor. Her bir saksı için beş yemek kaşığı kadar kullanıyorum. Sizler de, e, bu yumurta kabuğu suyu gibi ya da diğer vitaminleri kullandığınız zaman orkidelerinizin özellikle bol çiçekli olmasına yardımcı olacaktır. Şunu da belirtmek istiyorum. Orkideler çiçekliyken tabii ki sıvı bitki besinleri verilir. Sıvı bitki besinleri verilmez diye bir şey yoktur. Çünkü orkideler hem çiçek açma döneminde hem de çiçekli dönemde mutlaka vitaminlere ve bir takım besinlere ihtiyaç duyarlar. Ben düzenli olarak veriyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Sizlere özellikle bakın sonuçlarını da göstermek istiyorum. Bu iki yaprak sonradan çıkan yaprak. Renginden de zaten anlaşılıyor. Sıvı bitki besinleri orkidelerin yaprak çıkarmasına özellikle çok fayda sağlıyor.
Ve sağlıklı köklere sahip olmasına yardım ediyor. Bakın görüyorsunuz bu köklerin hepsi yeni çıkan kökler ve kökler gayet aktif ve canlı. Orkidelerinizin köklerine bakarak sağlıklı olduğunu zaten anlayabiliyoruz. Eğer vermiş olduğunuz sıvı bitki besinlerinin yaramadığını düşünüyorsanız bunu köklerinden ya da yapraklarından çürümesiyle, solmasıyla anlayabilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere orkidelerim şu anda bol çiçekli. Sonbaharda çiçek dalı çıkaran orkidelerim de şu anda yavaş yavaş çiçek açmaya hazırlanıyor. Eğer sizlerin orkideleri halen çiçek dalı çıkarmadıysa geç kalmış sayılmazsınız. Bu anlattığım püf noktalara mutlaka dikkat edin ve dönüşümlü olarak bu sıvı bitki besini verirseniz orkideleriniz bol bol yeni çiçek dalı çıkaracaktır. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.